Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun araştırmalar sonucunda Hi-level 55 inç 4K Smart LED televizyon almaya karar verdim. Evet, şimdi gelelim en önemli soruya. 55 inç televizyonumuz Android mi, Smart mı? Arkadaşlar, ben piyasada 2700 TL'ye Android televizyon vardı. Android almadım. Almama sebebim Android'deki düşük RAM ve düşük hafıza ve uygulamaların lisanslı olmaması. Hi-Level'i seçmemin tek sebebi Vestel üretimi ve uygulamaların da lisanslı olması. Televizyonumuz smart, Android değil. Ama çok başarılı bir Smart TV yapmışlar. Televizyonumuzdaki uygulamalar bunlar. Ve marketi var. Marketinden bütün diğer programları yükleyebiliyoruz. Evet. TRT1.
Çıkmanı yasakladı. Hani ben de emir demiri keser.
Televizyonda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de ses kalitesi çok iyi arkadaşlar.
Biraz gelemem. Hoş geldin dayıcığım. Hoş bulduk Kuzu Hoca.
Bu da kumandamız.
Zeynep'i beraber eve bırakalım. Ondan da eve geçeriz.
Kumandamızda
Hadi gel bakalım.
en çok kullanılan uygulamaların kısa yolunu koymuşlar ve çok güzel bir özellik arkadaşlar. Kanal geçişleri çok hızlı. Ve farklı bir özellik de kanallarda geçerken, şimdi hemen size göstereceğim arkadaşlar. Bakın aşağıda kırmızı bir nokta çıkıyor. Fox'ta neler var? Kumandadan kırmızı tuşa bastığımız zaman her kanalda, büyük kanallarda böyle bir menü çıkıyor arkadaşlar. Haftalık programı görebiliyoruz burada, dizileri. TRT1'in programında dizi de izleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi size bir YouTube'dan bir şarkı açayım. YouTube'u bastım kısa yoldan. Evet, YouTube programımız açılıyor.
Arkadaşlar bir televizyonda görüntü kadar en önemli nokta ses. Çünkü ben bazı yerli düşük markalarda sesin aynı boru gibi çıktığını gördüm. Ama bu televizyonda ses ne kadar açılsa da bozulmuyor.
Bring it, babe, watch it, turn it, stop, format it, touch it, bring it, babe, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, babe, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hey, let me take their ass back to the club real quick.
Evet, sesi kısıyorum. Çünkü çok yüksek. Tekrar açayım. Ses kalitesini duyun.
The bus back and just put a lock on the town. Now all my bitches be coming from miles around. See, they be coming cause they know how to gouge
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas.
Evet arkadaşlar.
Da vermek isterim.
Ses mükemmel ötesi mükemmel. Gerçekten ses çok güzel. Ses kalitesini çok beğendim. Bu da Netflix uygulamamız. Üyeliğim var ve üyeliğimi girmedim. Daha yeni aldığım için. Evet. Televizyonun menüsü. <clears throat> Marketi. Televizyonumuza oyun da koymuşlar arkadaşlar. Basit oyunlar ama <clears throat> canı sıkılınca yani bazen çocukların ilgisini çekiyor. Benim oğlum bayağı bir oynadı oyundan. Evet, televizyonun kurulumunu, duvara asmasını, hepsini, bütün uygulamalarını ben yaptım. 1400 TL ücret.